Nihayet anlamışsınız. Şu hikayeyi bir görelim. Eksik yerimiz kalmasın, tamamlayacağınız yer varsa bir daha bir hatırlayın. Ama lütfen kararınızdan dönmeyin.
Düzelmişken inşallah bir şey patlamaz.
İnşallah bakalım. Görelim.
Bir dur, gerçekten şu an seni şey yapamam ya.
Sesini yükseltme. Ben çağırmadım Hasret'i.
Kız ne oldu?
Valla benim başım ağrıdı,
beynim gitti, biraz da orada konuş.
Randevu alamadım, gördün mü? <laughs>
Bata bak sen. Oha, bata bak.
Arkadaşın anlaması için aslında burada yapıyorum. Hem de öyle muhabbet, sohbet yani.
İyi yapmışsın ya. Barıştınız galiba siz.
Evet.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Özellikle sana ne söyledim? Senden rica ettim. Ben senden rica ettim. Dedim ki Bat tamam ben Hasret'i seviyorum ama çok samimi olmanız beni rahatsız ediyor. Şu an var ya içeride bir tezahürat var. Tebrik ediyorum sizi ya. Gerçekten mi Bat? Şey, biz birbirimize böyle mi söz verdik? Sözün bu muydu bana karşı yaptığın söz? Burası gayet normal bir yer mi? Ben senin Hasret'i beğendiğini gayet net biliyorum. Benim gibi kızlar da böyle düşünüyorlar. Tebrik ediyorum. İstediğini aldın. Artık çok mutlu olabilirsiniz. Tamam mı? Sana da yazıklar olsun ya. Senin beni ağlatmaktan başka istediğin hiçbir şey yok. Böyle prim kazacaksın herhalde.
Bunu böyle nasıl devam ettirmeyi düşünüyorsunuz?
Beğendiğinin farkındayım diyorum, görüyorum diyorum, rahatsız oluyorum diyorum, samimiyet kurmanızı istemiyorum diyorum.
Ben sanmıyorum bu arada beğenmekle alakalı bir şey olduğunu da.
Aşkım Allah aşkına ya. <laughs> Kendisi de itiraf ediyor.
Ya Bat'ın bu konuyu Kırmızı Oda'da konuşması yanlış.
Çekici kadın, güzel kadın diye konuşmaları.
Ağlayacaktı, bağırdı, çağırdı, cırladı. İşte şov. Yani.
Yok be, vallahi kıskanıyor.
Ay sana ben bir şey söyleyeyim mi? Kıskansam sıkıntı yok ama ben olayı anlatıyorum. Ve o görüntü buraya yansıdığında ses açık. Ve Bat ne diyor biliyor musun? Yanlış anlamayacağını için seni buraya çağırdım. Arkadaşımsın, ben sana bir vibe verdim. Hayır. Aramızda bir şey olma. Hayır. Yok. Dedi ki tamam. O zaman dedi bu arkadaş dedi en azından dedi Kırmızı Oda'nın değerini şimdi anlamıştır. Yani çünkü ben Beyza'ya gerçekten yükseğim. Bunu söylüyor. Karı geliyor. Karı geliyor.
Ha.
Kırmızı Oda basıyor.
Tamam o da şeyi çağırdı.
Onur'u çağırdı. Doğru mu? Şimdi ben...
Biz onu ısrar etmedik o gün.
Ha?
Israr etmedik git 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 diye.
Etmedi. Kendisi istedi. Kırmızı Oda'ya çağırıp bana diyor sanki Beyza çıktıktan sonra tamam hanımefendi şimdi kişi anlamıştır şu an Kırmızı Oda'nın ne kadar ciddi olduğunu, önemli bir olay olduğunu yapmaz diye böyle. Ondan beri bana takık zaten.
Acaba Bat'ın aklı sende mi?
Aynur'un sorusuyla başlayalım.
Ama o konuşmanın daha şeyi var yani Beyza.
Hasret. Hasret sen böyle bir serseri mayın gibi geziyorsun evin içinde. Bak Dilara'da sıkıntı olmuş. Burada sıkıntı. Başka problem var mı?
Başka problem var mı arkadaşlar?
Hasret kaynaklı kıskançlık problemi.
Dökün eteğinizdeki taşları. Yani galadayız.
Hani kanka ayağı durumu <laughs> diye burada böyle bir sıkıntılı bir mesele var galiba.
Kanka aşkı.
Ha?
Yani benim açımdan hiçbir şey yok.
Hı.
Ama arkadaşların açısından bir sorun varsa dinliyorum. Ya Dilara'yla zaten, Dilara'nın zaten yok. Biz bunu sonra da konuştuk. O esnada zaten öyle bir kıskanması ya da onu öyle görmesi ben bunu çok normal görüyorum.
Görkem'le hikayem var. Hani hep böyle oldu olmadılarım var ya.
Ha, Görkem'le işte, Görkem'le farklı yani bir görüştük konuştuk işte o zaten onu galada görmüştük galiba. Öyle ama Görkem'le öyle bir şeyimiz yok işte Batt'la da muhabbet zaten Beyza'yla. Ama Beyza da biliyor. Sadece o biraz o esnada çok fazla yükseldiğini düşünüyorum. Ama kendisi de biliyor öyle bir şey olmadığını. Muhabbet zaten bu dudağını ağzını yalamadan başladı. O hareket olmasaydı bence bu noktaya gelmezdi diye düşünüyorum.
Konuşabilir miyim?
Evet Beyza.
Onun öncesinde de o ağzını yalama muhabbetinden önce de ben Bat'a söylemiştim. Tabii ki de arkadaş olman gayet normal. Ama fazla samimiyetten rahatsız olurum demiştim. Bu muhabbetten önce de kendisi de biliyor. Yani olay oradan başlamadı. Ben
Bat gene aynı pozisyona geldin.
Yine dilini
<laughs> Eller
neyse
duağını yaladı ya.
dizde.
bir de şöyle de bir yorum yapmışsın Hasret arkadaşım. Demişsin ki işte ses kayıtlarını duyup da nasıl böyle gelebiliyor? Ben orada sizi ikinizi gördüğümde...
Duyup da nasıl gelebiliyor demedim. Ses kaydı vardı, duymadım mı dedim.
Hayır, ben de onu zaten duymadım. Ben oradayken ses vermediler.
Ben kırmızı odadan haberim bile yok.
Ben gittikten sonra ses vermişler. Onu da kızlar söyledi zaten bana.
İşte ben onu bilmiyordum. Çünkü ben sordum ekstra ses kaydı var mı?
Ha.
Kızlar dedi ki evet vardı. Ben dedim ki bunu duyup da...
Ama ben çıktıktan sonra ses vermişler.
Ben sadece dedim.
Ben varken ses vermemişler.
Tamam işte.
Ama bana söz verme.
Ben de dedim eğer bunu duyduysan, duysaydı keşke bir dinleseydi dedim ben. Kızlara da bunu söyledim.
Ve ayrıca yine görmezden gelebilirdim bir yerde arkadaşlığını ama şimdi senle ben de arkadaşız diye biliyorum. Yani ben öyle düşünüyorum.
Mesela
Yani
Sen kendin Onur'la odaya giderken her şey rahat, her şey güzel, sıkıntı yok ki evet bu bir oyundu o gün çağrıldığında. Sen bunu devam ettirip ciddiyete döken sen, arkadaş şaka yapınca sorun çıkıyor ve bu benim mi?
Kendi yaptığı şeyi savunuyor.
Kabak benim başıma mı patlıyor?
eğer bir şaka ben ya da farklı bir kadın hiç önemli değil. Bir kadının gözyaşını akıtabiliyorsa o şakayı şaka olarak
Bunu gidip Bat'la
O zaman bu senin
algılamam.
konuşacaksın bak.
Bat'ın sorunu, benim değil.
Yani
Hasret çağırmadı kırmızı odaya, bak onu kaçırıyorsun. Bat davet etti.
tamam.
Hayatım burada hasretlik bir olay yok.
Tamam, ben zaten Ben Hasret'e diyorum ki keşke dahil olmasaydı. Ben de ilişkime zarar gelmesin diye. Hasret
Senin ilişkine zarar geleceğini bile bile yapan kişi Bat.
Bu Bodrum sokağından bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Ben dönüp de şunu söylemedim. Hasret suçlu, her şeyi Hasret. Ben böyle bir şey söylemedim zaten.
İlk başta onu yaptın ama ilk başta bunu yaptın, daha çok kendini yükselttin.
Tamam, o zaman ben de sana bir soru soruyorum. Sen niye başkalarının ilişkilerini bozuyorsun ya da bozmak için şakalar yapıyorsun?
Ya Ozan şimdi sence konumuz tam olarak bu mu ya?
Ama onu yapıyorsan, bak onu yapıyorsan o da onu yapar.
Bir saniye. Bodrum Bodrum sokağından sonra bak Bodrum sokağı oldu, bu konuşma oldu.
Anladın mı?
O konuşmadan sonra kırmızı oda muhabbeti oldu. Siz o arada burada oturup konuştuğunuz salıncakta benden haberim yoktu. Ayrıca kırmızı odaya ben değil, o beni çağırdı. Yani senin konuşacağın insan aşkım ben değil. Bat olması gerekiyor.
Pardon ama şunu da sana hatırlatmak isterim. Sen kırmızı odadan döndükten sonra sana tavırlarım için özür dilerim. Problem sende değil.
Tamam, olayı niye
Problem benim karşımdaki adamdaymış.
Şu an niye bu cümleyi kurmuyorsun?
Ama-
Şu an niye bu cümleyi kurmadın?
Hayır, ben şunu söylüyorum. Dedim ki keşke dahil olmasaydı bu oyunun içine diyorum.
Yok öyle demedim Beyza'cığım. Söylediğin şöyle, Hasret de niyeyse hep erkeklere yardımcı oluyor.
Evet, bir de bunu da söyledim. Yani neden erkekler
Yardım istiyorlar çünkü. Yardım istiyorlar. Hasret de yardım ediyor. Biz Hasret'ten yardım istediğimizde bak zamanında örnek vermek istemiyorum. Dilara'nın bir önceki tanıma yolunda Hasret gidip yine konuşmuştu. Dilara istediği için ya da bir başkası.
Ozan.
Burada olay ne Bat ne Hasret, olay tam olarak sensin.
Yine bana düştü olay ya.
Şimdi bir soru soracağım sana.
Keşke biraz empati kursanız ya.
Yapıyorum.
Vallahi.
Çok objektif bakıyorum şu an ben. Bir soru soracağım sana. Sen Onur'u oraya Bat'ı kıskandırmak için mi çağırdın yoksa açıklamalarınla Onur'u da beğendiğim birisi, onu da burada tanımak isterdim ve tanımak için mi Kırmızı Oda'ya çağırdın? Buna bir yanıt bekliyorum önce.
Şöyle canım arkadaşım.
Kısa yanıt, kısa yanıt.
Evet Evet tamam, benim sesim biraz bazen yüksek çıkabiliyor, volümle
Volümle alakalı bir şey söylemiyorum. Kısa yanıt.
Heh, kısa mı?
Evet, hayır.
Kısacası şöyle, beğendiğimi söylüyordum. Zaten serviste de ben Onur'un aslında gerçekten kişiliğini tanıyorum. Ben bunu kız arkadaşlarımla
Kırmızı Oda'ya ne için çağırdın Onur'u?
Kırmızı Oda'ya hem empati yapması için hem de kendimce olay yaratmak istedim.
Yanıt.
Bir
Şimdi
Ha, seviyorsun olayları.
Sen olay yaratmak istedim dersen şimdi çok kötü yapacaksın kendini iyice.
Bak, şimdi kendi
Anlamı var mı? Dönüp de robota ya intikam böyle alınır.
Onu görebilir miyiz? O görüntüyü
Ondan o görüntüden haberim yok Öykü Hanım.
Ha.
Bat'ın da ben burada Bat'a hak veriyorum. Kusura bakma da sen gerçek samimi duygularıyla ben Onur'u çağırdığını düşünüyorum. Çünkü önce Onur'a karşı da ilgisinin olduğunu söylemleri var.
Evet, ben zaten,
Ondan dolayı Bat'ın Hasret'e hiçbir ilgi, alaka bir şey duyduğunu düşünmüyorum. Hasret'in de ona karşı. Sadece senin olayları biraz hani yaşayarak da Neler hissettiğini bu çocuğun anlamanı sağlamak adına yaptığı bir oyun. Sen bu kadar büyütüp kendini nasıl sıyrıltabiliyorsun?
Yani kapatmaya çalışıyor.
Ben bu kadar
Üstünü kapatmaya çalışıyor. Ben işte Batı ne anlatmak için, nasıl bir empati kurması için daha doğrusu öyle söyleyeyim. Çağırdım Onur'u diyor ama halbuki öyle değil. Üstünü kapatıyor sadece bunu diyerek.
Söz alalım konuşalım olur mu Oğuzhan?
Tamam, özür dilerim Öykü Hanım.
Öykü Hanım, ben burada bu hikayede yanan Bat olacağını düşünüyorum. Çünkü bence Beyza'nın duyguları falan yok.
Yok.
Ben öyle düşünüyorum.
yok, Bana da geçmiyor.
Ben öyle düşünüyorum çünkü Bir kadının
yok.
Erkekler evi genel böyle mi
bir kadının ağlamasını herkes anlar Öykü Hanım. Yemin ediyorum ağlamaya çalışıyor ama ağlayamıyor.
Aynen.
hani Herkes burada görüyor.
Evet, evet. Çok abartı tepkiler gösteriyor.
hani Böyle bir tepkiler veriyor. Hani ben gerçekten Bat'ın duygularının çok samimi olduğunu düşünüyorum.
oyuncu
Konuşuyoruz erkekler evinde de. Her zaman bundan bahsediyor ama Beyza burada ilk başta elendiği için tekrardan elenme korkusu da olduğu için Bat'ı bir şekilde kullandığını düşünüyorum ben kendi fikrim.
Beyza.
Ağlayamıyor çünkü. Ağlamak istiyor ama ağlayamıyor.
Artı bir.
Nil'le arkadaşımız da burada. Ben Onur'u Kırmızı Oda'ya davet etmeden bir gün önce Onur beni Kırmızı Oda'ya çağırır mısın? Ne olay olur? Sen de aklını kullanamıyorsun dediğine sen şahit oldun mu hayatım?
Ben
Onur arkadaşımızı arayın.
Hayır, ben Oğuz'a bir şey söylemek istiyorum.
Size geçmiyor Bunları gerçekten hak etmiyor bu çocuk.
Evinize gittiğinizde Onur arkadaşımızı arayın ve bunu sorgulayın arkadaşım.
Söyleyebilir miyim? Öykü Hanım?
Bunu dedi, sen de bunu yaptın mı Beyza?
Sen bunu niye şimdi söylüyorsun?
Korkunç ya.
Söylemedi.
Gitmiş ona demiş ki beni
Neden Onur varken söylemedi?
Ben bunu Bat'a Onur buradayken söylemiştim. Konuşacaktı, tekrar tartıştığımız için konuşamadı Onur ve
Biz bunu niye evde konuşmadık? Yani bu kadar tartışma olurken, sen orada intikamlardan bahsederken neden o anda bunu söylemedin de şimdi söylüyorsun?
Ben daha öncesinde Onur gitmeden önce Bat'a ve Murat'a söyledim zaten.
Onur yokken?
Öykü
Keşke Onur'a da söyleseydin.
Hayır, konu anında söyleseydin keşke diyorum.
Onur ne söyledi ya?
Onur demiş ki sen aklını kullansana beni kırmızı odaya çağır, Batı kıskandır demiş.
Onur gitti ya, o yüzden söylüyor.
Şöyle söyleyeceğim.
Ortalığı karıştırdı.
Onur erkekler evine kırmızı odadan geldiğinde
Ben lütfen sizden rica ediyorum. Onur'la
Onur da bir şey söyleyeceğim. İyi ki bir gitti.
Yeliz, söz almadan konuşma.
Onur erkekler evine kırmızı odadan geldiğinde kız samimi duygularını ifade etti. Hani ama benden yana olmaz çünkü Bat'lı bir durumları var dedi.
Ben de evet.
Ama olmazsa ben de karşılık veririm dedi.
Evet.
O gayet duygusal bir görüşme geçtiğini söyledi kırmızı odadan geldi.
Hatta biz oyun dedik, hayır böyle bir oyun değildi.
Evet.
Oğuzhan.
Ben oyun olduğunu düşünmüyorum.
Öykü Hanım, Onur burada olmadığı için bu şekilde konuşuyor.
Aynen öyle.
8. Günde Onur'a telefonla bağlanılsın. Onur'a sorulsun yani bence bu.
Bu olaylardan Onur gitmeden önce Murat ve Bat size söylemedi mi?
Ya Murat buradayken niye söyleyemiyorsun o zaman ya?
Onur böyle bir şey yapacak çocuk değil. Onur böyle bir şey yapacak çocuk değil.
Ya burada o kadar net sorulacak bir soru var ki niye Onur burada?
Ya Batı kıskandır beni kırmızı
buradayken
Ya işte gitti ya, rahat rahat konuşuyor Öykü Hanım.
odaya davet edecek bir çocuk değil yani.
Gerçekten söyledim. Murat, Onur gitmeden önce.
Tamam, şimdi Bunda da kaybolmayalım arkadaşlar. Ya sonuçta burada senin hasretle ilgili bir takıntın var. Ama Evet bunu konuştun, istemediğini söyledin. Ama olayları buraya getirenin aslında senin ilk yapmış olduğun hamleler olduğunu da burada hiç konuşmadan bu cümleleri kuruyorsun ya. Problem orada.
Ben Onur'u beğendiğimi dış görünüş olarak kimseden saklamadım zaten. Ne Bat'tan daha öncesinde sakladım, ne sizden ne de evden sakladım.
Tamam,
Yani dış görünüş olarak beğendiğim birisini kırmızı odaya çağırdım ki siz de zamanında ya da yeri gelince...
Neden bunu normalmiş gibi anlatıyorsun?
Bat için geldin ya.
Çünkü burası
Tamam o zaman niye Onur bunu planladı diyorsun?
Olur ya.
Öykü Hanım.
Planladı demedim. Benim de aklımda vardı.
Bir şey söyleyeceğim bir saniye. Bir şey söyleyeceğim.
Ya Beyza o kadar tutarsızsın ki yani.
Bat Burayı yani sen lütfen toparla.
Bat yine yolu bitirecek bu gidişte de.
Hayır.
Ne niyetle nasıl yaptığını dair burada sen çektin.
Öykü Hanım ben konuyu noktalamak istiyorum.
Lütfen.
Arkadaşlar bu arada tavsiyeleriniz için teşekkür ederim. Ama ikimizin arasında olan meseleye bu kadar Beyza'ya yüklenmemenizi rica ediyorum.
Her seferinde Beyza'ya yüklenmeyin diyorsun kanka.
Ama Beyza şu an bana yükleniyor. Beni ne duruma soktuğunu görmüyor musun?
Yükleniyorum. Sana ne dedim
Kime yüklenince sana mı
Abi şu an Murat'ın durumuna sokuyorsunuz. Kız bir şey yapınca Murat'ın yaptığı gibi oluyor yani.
Kardeşim, doğru düzgün
Aynı
Şu an Murat konu bile değil.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bugünden sonrasına bakıyorum. Öncesinde karşılıklı bir şeyler yaptık yapmadık. Ben onları unuttum. Buraya gerçek bir şeyler yaşamak istiyorum diye geldi. Ben de gerçek bir şeyler yaşamak istiyorum. Bana nasıl gelirse o şekilde cevap alır. Bir anda bu kadar yükseldiysem ertesi gün yapacağı bir hareketle bir anda bu kadar da düşerim. Bundan sonrasını arkadaşlar bırakın da biz bir şeyler yaşamaya bakalım.
Zaten olayınız siz değil, olayınız şu an benim. Farkında mısın? Biz aynı evdeyiz ve ben zan altında kalıyorum.
Araya üçüncü, dördüncü kişileri sokuyorsunuz ya.
Sen bence bunu ilk önce düzelt.
Sizin ikinizin arasında düzeltmesi gereken bu konu ama ben buna müdahale edemem.
Sen de dahilsin ya kırmızı odada onunla görüşme.
Bu konu niye açıldı?
Aranızda halledin diyemezsin. Sen bir şey talep ettin.
Sen şaka mısın ya?
Nereye çekiliyorsun?
Ben Hasret senden sürekli zaten özür dilemedim bu konu hakkında.
Tamam özür dilemen yetmiyor bak. Bu mevzuyu Beyza'yla çöz.
Şurada yüklenme hani onun bir günahı yok diyebilirsin de kız arkadaşına yani hani.
Senin adam olup şu an ağırlığını koyup Beyza'ya bir şeyleri yani Beyza'ya bir şeyler deyip tamam mı? Susturman gerekiyor. Ya da bizim aramızdaki şeyi halletmen gerekiyor.
Hasret, falan girme.
Bunu ben yapamayacağıma göre Batçığım.
Vallahi Hasret senin yorumunla ben adam olup olmayacağım zaten değişmiyor. Şu an anladın mı? Zaten sana karşı
Bat şu an Hasret'i satıyor.
Bravo.
her zaman özür dilediğimi de biliyorsun.
Alkış alabilir miyim gerçekten?
Sana Dost olarak değer verdiğimi de biliyorsun.
Bence
Şu an yanlış geliyorsun bana, tamam mı?
şu an yanlış gel. Ben sana diyorum ki ağırlığını göster diyorum sana.
Ben şu an ikinizin arasına müdahale etmek istemedim.
Çünkü senin başına ben böyle bir çorap örseydim ben seni bu işten kurtarırdım. Çünkü birbirinize düşmeyin diye aynı evdesiniz ya.
Ben seni bu işten kurtaracağım yine, merak etme.
Nasıl?
Merak etme.
Ama oradaki rahatlığını göstermiyor yalnız.
Belki.
Öykü Hanım şimdi Bat burada hasreti kullanıp Kızlar evinde birbirine düşürüp kızları yalnız bırakmış oluyor bu durumda. Ben açıkçası öyle görüyorum. Şimdi aranızdaki muhabbeti siz çözün diyor ama sen bu kızı kırmızı odaya çağırdın.
Ben Hasret'le konuştum zaten.
Kırmızı odaya çağırdın.
Demedim mi yanlış anlama Hasret beni diye.
Dedin ki Beyza'yı kıskandırmak istiyorum.
Ertesi günde demedim mi?
Şimdi onu topun ağzına attın, kendin bıraktın. Siz birbiriniz arasınızda çözün diyorsun. Olmaz. Bence yanlış bir şey. Yani orada Beyza'ya gidip Hasret'i evet ben yaptım, Hasret'le alakalı hiçbir şey yok. Sen böyle yorum yapma demen lazım.
Şu an hani sen söylemlerinden çekiniyor musun? Bir yola girdiniz ya burada.
Ben Beyza'ya her zaman söylüyorum zaten artık
Yanlış anlayacak diye.
Hayır, ben erkekler evine geldiğimde de konuştuğumda da işte Beyza'nın sonradan gelip olay yaşadık ya biz, sen zaten siz buradaydınız birkaçınız.
birbirinize bu tarz hareketlerde bulunmayın diye.
Bat kalktı oradan yanımda terasa çıkıyor. Neyse ben çıktım Mertlerle falan konuştum. Hatta sonra bu muhabbet açılınca ben yine yükseldim. Bat'ın yanına gittim. Bat diyor ki ya işte Beyza bizim görüşmemizi istemiyor. Ben işte böyle ayrı kalmam lazım. Sen şu an dedim Beyza'nın hani senin benden hoşlandığını tasdikliyorsun dedim bu hareketinle. Yani evet gerçekten ben Hasret'ten hoşlanıyorum. Beyza bunu yakaladı bizi gibisinden kaçıyorsun, bu duruma getiriyorsun. Sen bunu böyle gösteriyorsun dedim.
Ama o senin düşüncen. O belki o şekilde düşünmeyecek yani.
Ama insanlar bunu böyle düşünüyor.
İnsanların ne düşündüğü önemli değil yani. Şu an Beyza'nın
Hasret,
Ama insanların benim ne düşündüğüm çok önemli.
ne düşündüğü önemli.
ben bir şey diyeyim mi? Bence bu olaydan da sen de biraz bir tık ders çıkarmalısın.
Söyle. Evet. Ya tabii ki net.
Bu kızın üzerine bu kadar gidilmesinden rahatsız oluyorum. Tamam, ben de size ona göre tepki vereceğim bundan sonra.